İstanbul'da kentsel dönüşüm çalışmalarına verecek desteklerle ilgili karar resmi gazetede yayımlandı. Bu karara göre hak sahiplerine bir konut için 700 bin liraya kadar hibe, 700 bin liraya kadar kredi verilecek. Kiracılara da bir kereye mahsus karşılıksız, daha doğrusu kiracı ya da içeride ev sahibi yaşıyorsa tahliye bedeli olarak 100 bin lira verilecek. Kentsel dönüşüm için önemli tabii bu adım. Kimler yararlanabilir? Nasıl bir çerçevesi var? Bundan sonrasına ilişkin İstanbul'da ne yapmak gerek? Şöyle konuklarımla birlikte bakacağız. Kimler konuklarım? Kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen bizimle ve gayrimenkul hukukçusu avukat Çiğdem Kezer bizimle. Çiğdem Hanım hoş geldiniz. Nihat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Merhaba.
Teşekkür ederim Serap Hanım, hoş bulduk.
Teşekkürler.
Şimdi bu herkes bugün çok konuşuldu bu konu. Çünkü herkes merakla bekliyor. Çünkü yüz binlerce insan var kentsel dönüşüm sürecini bekleyen, kısmen içinde olan, adım atmış olan vesaire. Çiğdem Hanım sizle başlayayım. Kim yararlanacak bu 700 bin lira hibe, 700 bin lira krediden? Yani bu yeni kararlardan kim yararlanacak?
Öncelikle resmi gazetede bugün yayınlandı.
Hı hı.
6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Yasası ile ilgili değişiklikler vardı. Yarısı Bizden kampanyası adı altında aslına bakarsanız 700 bin TL hibe, 700 bin TL kira yardımı ve 100 bin TL taşınma yardımından şu anda gelmeden önce de ben baktım.
Hı hı.
E-Devlet'ten başvurular kapandı.
Hı hı.
Mayıs ve Nisan aylarında başvuruda bulunanlar eğer %100 mutabakat sağladılarsa 6306 sayılı yasa kapsamında bu yeni teşviklerden yararlanabiliyorlar.
Bu sadece Yarısı Bizden kampanyası başlatılmıştı baharda. Ona başvuranların yararlanacağı bir şey mi yani?
O tarihlerde müracaat edenler dışarıdan üçüncü bir yükleniciye sahiplerse dahi müracaat edebiliyorlar.
Hı hı.
Ama şu anda yeniden başvuru yok.
Hı hı.
Nisan ve Mayıs aylarında başvurular değerlendirilecek. Dediğim gibi %100 mutabakat şartı aranıyor. Aynı zamanda sizin bir yükleniciniz var. Bu yükleniciyle ön protokol yaptınız.
Hı hı.
%100 imzayı sağladınız. Gene devletin bu teşvikinden yararlanabiliyorsunuz.
Bu beni yani bütün kentsel dönüşüm projelerinde yararlanılacakmış gibi bir algı yarattı ama şu anda yarısı bizdenle sınırlı mı Çiğdem Hanım dediği gibi Nihat Bey? Yani yarısı bizden de böyle devam devam peyderpey başvuruların açılacağı bir kampanya mı?
Şöyle bu evet, öncelikli olarak tabii Çiğdem Hanım'ın söylediği gibi önce %100 mutabak olan, sonra biliyorsun 3'te 2 idi salt çoğunluk, %50 artı 1 kararı alanlar, böyle bir sıralamayla gidecek ama başkanlığa sağlanan İstanbul için özellikle bu finans şu an 2023-2026 tarihine kadar öngörülüyor.
Hı hı. Evet.
Ve önemli bir husus tabii 1.4.2023 tarihinden önce ruhsat alanlar inşaat için bu şeyden kredi ve hibeden faydalanamayacaklar maalesef.
Hı hı.
Bu önemli. Bir diğer önemli husus da şu.
Eğer mevcut bağımsız bölüm adedi veya inşaat alanı yeni yapılacak inşaattan 1,5 katından fazla ise onlar da faydalanamayacaklar.
Hı hı.
Bu çok önemli. Yani şu demek.
Evet, açalım.
Örneğin şu an 10 daireli bir yer var.
Evet.
Yeni yapılacak olan inşaat 16 daireli.
Hı hı.
Bu imkandan faydalanamayacak. Veya şu an 1000 metrekarelik bir inşaatı var. Yeni yapılacak kentsel dönüşüm kapsamında 1600 metrekare bir inşaat alanına sahip olacaksa bu hibe ve krediden faydalanamayacak.
Ama zaten o zaman müteahhit karını çıkardığı için bedelsiz bile inşa edebilir. Yani eğer 10 daire 16 daireye çıkıyorsa yani <laughs> ihtiyacı olmuyor malikin bir anlamda, değil mi?
Ya esasında tabii bu sizin dediğiniz gibi Serap Hanım, kamuoyunda kat karşılığı sistem dediğimiz bir şey ama her yerde kat karşılığında olması mümkün değil.
Gider anlamında. Evet.
Çünkü yatırımcının yatırımını kısa sürede alabileceği bir imar artışı olmayabilir.
Hı hı.
Mevcut hakkını vatandaşın kendi 10 dairelik bir yeri 12 daire olmayacaksa, 15 daire olmayacaksa, yani herhangi bir imar artışı olmayacaksa özellikle yerinde kentsel dönüşüm için sağlanan bir imkandı.
Hı hı.
Uzunca bir süredir esasında bu bekleniyor idi. İstanbul'da kentsel dönüşümün hızlanmasının en önemli etkenlerinden biri de bu işin mali ve finans yönüydü. Çünkü vatandaşların omuzlarına yüklenen mali yükümlülük nedeniyle vatandaşlarımız sürece dahil olamıyordu. Artan inşaat maliyetleri, tüm dünyada ve Türkiye'de yaşanan mali krizler nedeniyle devlet ve bakanlık dedi ki ben bunun %50'sini hibe olarak İstanbul'da karşılıyorum.
Evet, evet.
Diğer 700 bin TL'yi de uygun ödeme koşullarında vatandaşın kredilendireceği.
Şunu netleştirmek için soruyorum çünkü bu ödemelerin geri ödemesini vesaire de soracağım.
Evet, evet.
Sadece yarısı bizdene başvuranlar mı?
Evet.
Yoksa bağımsız olarak, yani o dönem yarısı bizdene başvuramadı, öyle bir karar sağlayamadılar ama sonra tekrar arayışa girdiler ve bir müteahhitle anlaştılar. Onlar yararlanabilir mi?
Şöyle, tek şartı 6306 sayılı yasa kapsamında, yani riskli bina ve riskli alanda ise inşaat ruhsatı alıp kat irtifakı kuranlar bu hibe ve krediden faydalanma imkanına sahip olacaklar.
Peki 700 bin lira üzerine 700 bin lira kredi.
Evet.
Bu 700 bin liranın ilk 2 yılı geri ödemesiz.
Geri ödemesiz 2 yıldan sonra.
2 yıl sonra başlayacak.
Hayır.
Evet.
2 yıl sonra, çok özür dilerim. 2 yıl sonra 12 ay faizsiz ödemesi var.
Evet evet, işte oraya geliyorum.
Evet.
2 yıl geçti. Nasıl olacak diye size sorayım.
Şöyle, ben biraz önce ifade edilenlere ekleme yapayım. Şu anda E-Devlet üzerinden başvuru yapılmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslına bakarsanız daha öncesinde başvuru yapanlar bu haktan ve Teşviklerden yararlanacaklar. Bu karıştırılıyor. Yani normal dairesi kentsel dönüşüme giren binaların yıkılıp yeniden yapılmasıyla bu müracaatı E-Devlet üzerinden başvuran malikler farklı haklardan yararlanacaklar.
Siz farklı düşünüyorsunuz o zaman Nihat Bey'le.
Evet, şu anda
Evet.
Siz diyorsunuz ki sadece yarısı bizden.
evet.
Nihat Bey de diyor ki yo, bütün kentsel dönüşüm.
Resmi gazetede yayınlanan, bugünkü yayınlanan şeyle ben söylüyorum.
Ben şey ifade edebilir miyim?
Evet.
Çok özür dilerim. Şunu ifade edeyim ben. Burada tabii ki başvurular yeniden açılabilir.
Hı hı.
Mart ayının ilk haftasında veya sonrasında. Ama şu anda E-Devlet üzerinden bu yardımlarla ilgili olarak müracaatta bulunulamadığından dolayı mevcut, hatta dediğim gibi gelmeden önce bakanlıkla da bunu görüştüm. Nisan ve Mayıs aylarında müracaat edenler şu anda bu teşviklerden ve 700.000 TL kredi, 700.000 TL hibe, 100.000 TL'de geri ödemesiz tahliye yardımından yararlanıyorlar.
Hı hı.
Burada önemli olan husus şu, tahliye yardımı ile ilgili olarak da riskli yapıda oturma şartı aranıyor. Yani ya malik binada oturacak veya kiracısı o binada oturduğu için bu teşvikten yararlanacak.
Hı hı.
Şu andaki normal binası kentsel dönüşüme giren vatandaşların oturma şartı aranmıyordu. Eskiden 2014-2015 yılında oturma şartı arandığından dolayı onlar kira yardımından yararlanıyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Yarısı Bizden kampanyası ve şu andaki mevcut yardım kampanyasında binada oturanlar veya kiracılar 100.000 TL tahliye yardımı alabilecek.
Evet, daire boşaltılacağı için dairede kim varsa, yani kiracı boşaltıyorsa kiracıya, ev sahibi boşaltıyorsa ev sahibine.
Doğru.
Farklı vurgular yaptınız, değerlendirdiniz.
Farklı. Evet.
O
Şimdi
Onu
önemli, izleyici de
hayır,
ifade.
merak ediyor.
esasında aynı şey ama şunu söylüyoruz. Çiğdem Hanım'ın söylediği gibi öncelikli bir sıralama vardı. Bir, önce %100 mutabakat sağlayanlar, sonra 3'te 2 yani salt çoğunluk sağlayanlar gibi böyle bir sıralama vardı.
Hı hı.
Ancak benim ifadem şu. Şimdi resmi gazetede de bu çıktı. Deprem olacak mı Serap Hanım? Olacak.
Ne yazık ki evet, bir gün olacak.
Şimdi öncelikli olarak da Sayın Bakan'ın ifadesinde İstanbul'da özellikle 600 bin konutun acilen yenilenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu ciddi bir sayı ve ciddi bir finansman yükü demek aynı zamanda. Şimdi bu nedenle eğer o binada can ve mal riski varsa ve resmi gazetede de diyor ki ruhsat ve kat irtifakı kurduğu takdirde gerçek kişi veya tüzel kişiler müracaat edin bunu alma hakkına sahipler.
Nereye müracaat edecekler o zaman?
Bununla ilgili evet buyurun.
E-Devlet üzerinden. Evet, E-Devlet üzerinden Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne müracaat edecekler.
Ben bu krediden ve hibeden yararlanmak istiyorum.
Yardımdan yararlanmak istiyorum diye.
Hı hı.
Ne isteyecekler vatandaştan? İmzalı müteahhitle yapılan, yükleniciyle yapılan, bu dışarıdan üçüncü bir müteahhit olabilir, bir ön protokol isteyecekler.
Hı hı.
Yani kat karşılığı olsun veya olmasın. Biraz önce Mimar Bey'in dediği gibi Sadece kat karşılığı inşaat sözleşmeleri yapılmıyor. Yani kat karşılığı kat verilmeyen yerlerde de bedel ödemek suretiyle inşaatın dönüşümü sağlanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu durumlarda da götürü bedel karşılığı dediğimiz inşaat sözleşmelerinin ilgili bakanlığa sunularak %100 mutabakatın da %100 vekaletin de olduğunu belirterek bu yardımdan yararlanmak istediğini vatandaşlarımız belirtebilirler.
Ben başvurdum, kabul gördü. Galiba bu benim metne baktım. Gelirim ne kadar buna bakılmayacak.
Hayır.
Kredi notum ne buna bakılmayacak.
Hayır.
Hak ediyorum ben bunu.
Doğru.
Maaşım ne bu değiştirmiyor. Aldım bu krediyi. 700 bini zaten hibe, onun bir ödemesi yok. Diğer 700 binin de ilk 24 ayında bir şey ödemiyorum. Sonra başlayan ilk yıl, yani 3. yılın başında bir yıl boyunca faizsiz bir taksitli tutar olacak değil mi?
Evet. Evet.
Doğru.
12 ay eşit olarak bölünmüş.
Evet, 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 evet.
Sonra kredilendirme yapılacak 0,79 faiz oranıyla alınan 700.000 TL krediye karşılık.
Yani 3. yılın sonunda kalan tutar 0,79 faiz oranıyla
Evet, 10 yıl
Ama bu
120 aya.
vadeli.
her yıl şöyle bir şey var.
10 yıl vadeli yapılacak.
Çiğdem, her dönem başında da güncellenecek bunlar.
Hı hı. Doğru.
Değişebilir yani.
Evet.
Yani 0,79 10 yıl boyunca hep aynı kalmayabilir.
Faiz oranları
Her yıl
değişebilir.
Evet.
Evet, evet değişebilir.
güncellenecek.
Bir de biraz önce mesela siz dediniz ki 700 bin lirayı siz alamayacaksınız efendim.
Anladım.
O parayı o inşaatı yapacak olan yüklenicinin bankada açacağı vadesiz hesapta biliyorsunuz Türkiye'de yapı denetim sistemi devreye girdi. Yapı denetim şirketinin inşaatın ilerleme safhalarına göre veya yapı denetime tabi olmayan yerlerde de su basman kotuna geldiğinde beton, ikincisi betonarme taşıyıcı bittiğinde, üç
Hı hı. Birincisi su basmanda. Kaba inşaat bizim bildiğimiz haliyle.
Doğru.
inşaat bittiğinde, üç ödeme, üç etapta yüklenicinin hesabına ödenecek. Yani burada vatandaşa direkt ödenmiyor.
Olsun yani sonuçta amaç bu yani.
Çünkü devlet hayır, bu
O ihtiyacı
Amaç?
kontrollü bir şey, güzel bir şey bu.
karşılasın yeter ki.
Yani orada bir denetim mekanizması devreye giriyor.
Çalışacak.
Bir dairenin bugün maliyeti ne kadar Nihat Bey?
Metrekaresine göre değişir ama 100 metrekarelik bir dairenin maliyeti İstanbul ölçeğinde yaklaşık 1800 yani 1 milyon 800 bin lira ile 2 milyon lira arasında.
Hı hı. O zaman önemli bir kısmını, yani mesela bugün onaylanmış ve yol almış insanlar için düşünürsek eğer 2 milyon lira maliyetle bir işe girdiklerini düşünürsek 1 milyon 400 bin lira alırlarsa tahliyesi önemli bir kısmını da karşılamış oluyorlar.
Tabii. Tabii. Tabii yarısı da bunun hibe.
Tamam, kredinin geri ödemesi var elbette ama sonuçta ev yenilemek kolay bir şey değil.
Tabii.
Epey omuzdan yük alan, bir de o birkaç yıl zor geçeceği için kira vesaire 2 yıl ötelemekte o
Kesinlikle. Doğru.
Zaten inşaat 2 yılda bitiyor Serap Hanım.
inşaat sürecinin geçip eve yerleşme dönemini de tolere etmesi için önemli değil mi?
Evet, evet, evet.
Kesinlikle. Bu dönemde de şu çok önemli.
Yeni yasayla birlikte salt çoğunlukla aslında diğer kat maliklerinin muvaffakatına gerek kalmaksızın iş ve işlemler yürütülüyor ve inşaat yapı ruhsatı alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
9 Kasım'da yürürlüğe giren kentsel dönüşüm yasasıyla birlikte. Ama burada bu kampanya için yararlanmak isteyen vatandaşların %100 mutabakatı sağlaması gerekiyor. Bizim en çok problem yaşadığımız konu kat maliklerinin uzlaşıyla ortak karar vermesi.
%100 mutabakat doğru. Bunu az önce soracaktım. Önemli. Herkes evet demeli.
Herkes evet diyecek, herkes vekalet verecek, herkes bina yapım muvaffakatnamesi verecek.
Ama kentsel dönüşüm için herkesin evet demesine gerek yok. Bunda neden herkesin evet demesi isteniyor?
Bunda çünkü bu bir yardım, bu bir teşvik, bu bir artı değer. Dolayısıyla bundan yararlanabilmek için şu anda devlet diyor ki ben hukuki süreçle ilgili olarak uğraşmayayım. Çünkü eğer salt çoğunlukla karar verildiği takdirde imzalamayanların gene aynı uygulama yönetmeliğinin 15A maddesi ve 6'ya 1. maddesinde bu açıkça yazıyor. Pay satışı işlemleri yürütülmek suretiyle imzalamayanların sözleşmeye davet edilmesi sağlanıyordu. Dolayısıyla o hukuki süreçlerde hep bir ilerleme kat edilmediği için veya süreç uzadığı için direkt teşviklerden, yardımlardan, tahliye desteğinden yararlanabilmek için %100 mutabakat ve %100 muvaffakat aranıyor.
Hı hı. Yarısı bizden de %100 mutabakat isteniyor muydu geçen?
Şöyle bir,
İsteniyor.
%100'le. Yani o yüzden yarısı bizdene giren herkes zaten %100 mutabakatın sağlandığı kentsel dönüşüm.
İsteniyor. Kesinlikle. Aksi takdirde değerlendirmiyorlar yarısı bizden kampanyasında.
şimdi yeni resmi gazetede şöyle bir ayrıntı daha var. Çiğdem Hanım'a destek olsun diye söylüyorum. Paylı satışlarda, yani örneğin %50 artı bir çoğunluk sağladınız.
Hı hı.
O çoğunluğa katılmayanlara bir süre verilip biliyorsunuz pay satışları olabiliyor. Eğer paylı satışlarda yeni alacak kişi, yani o payı alacak kişi eski sahibinin kullanacağı kredi ve desteklerden de faydalanma imkanına sahip oluyor.
Hı hı.
Yeni bugünkü resmi gazetede açıklanan bu. Yani %50 artı bir salt çoğunluk kararı aldı.
Hı hı.
%49 burada. %49'un bir bölümü gene bu sözleşmeyi kabul edebilir.
Hı hı.
Bir bölümü satışa gidebilir. Satışa gittiğinde örneğin siz aldınız Serap Hanım. Aldığınız o bağımsız bölüme düşen hibe ve krediyi kullanma hakkına sahip olabileceksiniz.
Anladım.
Evet.
Benim iki dairem var o apartmanda. Ya da daha önceden kentsel dönüşüme girmiş bir evim vardı.
Evet.
Burada da. Bana tekrar verecekler mi?
Şu anda tek seferlik.
Tek seferlik.
Evet, herkes evet.
Tek ev için.
Onun için ayrıca 1.400.000 lira kentsel dönüşüm kredisi kullanabiliyorsunuz ama yarısı o kredi.
O kredi değil mi? Ben de onu gördüğüm için
Kredi,
O kredi.
soruyorum.
evet.
Evet, evet.
Bu kampanyada ancak bir bağımsız bölüm olanlar faydalanabiliyor. Fakat 6 Şubat depreminden sonra bir teşvik paketi açıklanmıştı.
Hı hı.
Orada her bir bağımsız bölüm için 1.400.000 TL'ye kadar kredi imkanı sunuluyor.
Bununla birlikte az önce ifade ettiğiniz birden çok gayrimenkulüm var, birden çok bağımsız bölümüm var dediniz aynı binada örneğin.
Hı hı.
3 milyon TL'ye kadar da bankaların kredi verme ihtimali söz konusu.
Evet. O zaman bir son artık bütün şeyleri sordum. Atladığım bir şey varsa ekleyebilirsiniz ya da son olarak nasıl bir katkı sağlayacak? Yani artık kentsel dönüşümün çok hızlanacağı bir döneme girdik diyebilir miyiz? Bu bunun için yeterli olacak mı?
Ben girdiğimizi düşünüyorum çünkü birçok hukuki ihtilaflar söz konusuydu ve 6 Şubat depreminden önce özellikle şunu ifade edeyim, yani seramiğin boyutundan kaynaklı olarak bile 60'a 60 mı 60'a 30 mu olsun diye kat maliklerinin uzlaşı sağlamadığı ortamlarda kimi durumda %100 çoğunluklar sağlanmaya başlandı.
Hı hı.
Artık bunu devletimizin gördüğü gibi milli güvenlik meselesi olarak görüyor kat malikleri de ve olası Marmara depreminin etkilerinden korunmak için bir an önce sağlam yapılarda yaşamanın önemliliğini biliyorlar.
Hı hı. Evet.
Ayrıca ben şunu ifade edeyim, güçlendirme ile ilgili de özellikle çalışmaların hızlanması gerekiyor. Yeni bu kampanyada güçlendirme ile alakalı bir detay yok.
Hı hı.
Güçlendirme kredisi de var halbuki 320 bin TL'ye kadar güçlendirme kredisi veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda kamu bankaları tarafından ve güçlendirme de değerlendirilebilir. Onda da yasal prosedür, evet yasal prosedür farklı.
Buna da bir kampanya yapılabilir.
Orada 5'te 4 kat maliklerinin çoğunluğuyla iş ve işlemler yürütülüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da 2014 yılında uygulama yönetmeliğinde değişiklik yapılmıştı. Yani yıkılıp yeniden yapılmayan binalar da güçlendirmek suretiyle sağlamlaştırılabilir diyerek.
Ki çok önemli, daha kısa süre ve daha az maliyetli.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyelim, hep daireler üzerine konuştuk. İş yerleri için de 350 bin lira hibe, 350 bin lira kredi var. Bugün açıklanan bu resmi gazetede yayınlanan kararda onu da not düşelim.
Evet.
Son cümlenizi sizin de alayım hızlıca.
Şimdi şöyle,
Bu yardıma ulaşmak için uzlaşılar da artacaktır herhalde.
hepimize bir sorumluluk düşüyor. Özellikle İstanbul'a dikkat çekmek istiyorum. Çünkü önemli bir şehir.
Hı hı.
Beklenen de bir Marmara depremi var. Yarın olacakmış gibi gerekli tedbir ve önlemleri almak durumundayız. Bu nedenle vatandaşlarımıza ciddi sorumluluk düşüyor. Bakanlık ve devlet bugünkü imkanlar dahilinde üzerine düşeni yaptı. Artık vatandaşlarımız mevcut kendi haklarına düşenden fazlasını talep lütfen etmesinler. Çünkü candan daha değerli bir şey yok. Malcanın yongası anlıyorum ama biraz konforumuzdan da feragat ederek devletin sağladığı bu imkanlardan faydalanarak kısa sürede beklenen Marmara depreminden üzücü olayları yaşamamak anlamında sürecin paydaşları bu sürece dahil olmaları, belediyelere ciddi görev ve sorumluluk düşüyor. Belediyeler burada Kamu görevi görerek bir arabuluculuk vazifesi vasfında vatandaşın ileride çıkabileceği sorunları engellemek, önlemek anlamında topa ve devreye girmek durumunda.
Evet, inşallah hızlanır. Yani 99 bu anlamda gerçekten bir dönüm noktası olmadı. 6 Şubat'ta çok büyük acılar yaşandı. Çok büyük ekonomik maliyetleri de oldu can kayıplarının yanında. Bu bir dönüm noktası olsun. Yani bundan sonra tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamayalım.
Kesinlikle. İstanbul, İstanbul, İstanbul.
Çok teşekkür ediyorum Nihat Bey, Çiğdem Hanım.
Rica ederim.
Rica ederiz.
Sağ olun katkınız için, bilgilendirdiğiniz için.